Kuzey Anadolu fay zonu arkadaşlar, değil mi? Bizim en çok korktuğumuz faylardan, zonlardan bir tanesi. Şu sarı gördükleriniz şey. Bakın ben özel hazırlamadım bugün harita size. Uydudan falan bir harita almadım. Direkt e, M T A'nın haritasından çekiyorum. Şu sarı gördükleriniz yüzey yırtıkları arkadaşlar. Geçmişte yırtılmış olan e, fayların izleri. Şimdi Sivas olsun, Erzincan, Erzurum olsun. E, tabii ki burada sıkıntılı yerler. Yani şurada Erzurum e, fay zonu var mesela. Şurada Aşkale, Maşkale işte Ağrı'ya doğru gidiyor. Aşağı şimdi burada e, Van çıkmamış. Kusura bakmasın Vanlı arkadaşlar. Hakkari'de çıkmamış. E, oralara geleceğim. Hakkari'de büyük deprem beklemiyorum şimdilik. Orada yedi on dakikalara bulacak deprem olur. Ama şimdi değil arkadaşlar. Sismik boşluk olduğunu biliyoruz zaten oranın. E, şu kısımda geçmiş depremi, yani seksen dört yıllık, yani şuradaki deprem biliyorsunuz Erzincan'daki depremden sonra geçen seksen dört yıllık e, süreden sonra, farkındayım kafanızı çok ağrıttım. E, kusura bakmayın, çok da uzun olsun istemiyorum video ama mecburen uzun olacak. E, sesimi de biraz hızlandıracağım. Çok hızlı çıkacak. E, kusura bakmayın. Siz vaktinizi çok almamak için. Neyse, burada seksen dört yıllık süre zarfında buranın ortalama yıllık kayma hızı iki buçuk ile üç santimetre arasında. Biz bunu minimumdan aldığımızda iki buçuk santimetre, yani yirmi beş milimetre aldığımızda seksen dört ile çarptığımızda zaten burada iki metrelik bir atımın olduğunu görüyoruz. iki metrelik atımda yani Suşehri, Erzincan, işte yukarı doğru Amasya, Niksar makaslama zonu, e, buralarda altı üzeri altı buçukları bulabilecek depremler gelir. Bu ne zaman gelir? Yarın gelir, öbür gün gelir, bugün gelir, altı sene sonra, on sene sonra gelir. Onu bilemeyiz. Ama burada şu anda bu birikimin deformasyon, e, elastik deformasyonun kinetik enerjiye dönüşecek şekilde e, şey olduğunu, şarj olduğunu e, biliyoruz.